Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa güzel, hoş bir hat okumak istiyorum. Yani bu bir talikat, yani bir noktada matbu metne kısa bir ara verip bunu okuyoruz. Yine matbu metinlere devam edeceğiz ama beğendiğim için bu sözü okumak istiyorum. Ama öncelikle lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, ne bu? Yanında H var. Burayı biz ne diye okuyoruz? Ne. Şu kırmızıyla yazılan dem. O zaman ne diyoruz? Ne dem. Maviyle yazılan bakın B'nin noktası burada. Elif burada. Şu da gaf ve Y. Ne dem baki. Ne. Bakın yine ne. Şurada da gam var arkadaşlar. Gamın noktasını buraya koymuş Hattat. Tabi Hattat'ın ismini okuyabilsek güzeldi ama maalesef göremiyorum. Yani onu da okusak iyiydi. Ne dem baki ne gam baki. Muhteşem bir söz. Tabi bu sözün arkadaşlar daha geniş bir şekilde yazılımı var. Onu da okumak istiyorum. Gamına, gamına, gamlanıp, gamına, gamlanıp, olma mahzun. Gamına gamlanıp olma mahzun. Demine, bakın talik yazıda mimin kafası genelde böyle küçük olur. Demine, bakın şurada mimin kafasını daha küçük görüyoruz burada. Demine demlenüp olma mağrur. Gamına gamlanıp olma mahzun, demine demlenip olma mağrur. Ne dem baki, ne gam baki, yahu huvel baki aslında. Yavuz Sultan Selim. Evet, Yavuz Sultan Selim mi yazdı bilmiyorum ama altına böyle Yavuz Sultan Selim diye koymuşlar. Yavuz Sultan Selim. Bir daha okuyalım. Gamına gamlanıp olma mahzun, demine demlenip olma mağrur. Ne dem baki ne gam baki, yahu huvel baki. Arkadaşlar burada 1437 senesi yazıyor. Demek ki bundan yaklaşık 8-10 sene önce yazılmış. Netema Vaş gibi bir şey ama arkadaşlar Hattat'ın tam da ismini okuyamıyorum. Bir sonraki derste buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.